Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabi insanoğlu e, neden biz yaratıldık, allah Teala bizi neden yarattı diye böyle bir soruyla e, her zaman e, kafasına gelebilir, karşı karşıya kalabilir. Ee, tabi bunun cevabı da verilmiş aslında Allah Teala peygamberler göndererek insanın niçin yarattığını da anlatmış ve e, buranın e, bir imtihan yeri olduğunu e, bildirmiş peygamberleri vasıtasıyla şimdi e, şöyle söyleyenler de olabiliyor zaman zaman yani işte insan herhangi bir iradesi yok yaşarken dolayısıyla e, Oyunla oynaşla bir kere daha mı geleceğiz dünyaya? Netice itibariyle bir e, Allah Teala'nın elinde bir oyuncak adeta hiçbir e, şeyi yok etkisi yok e, kararlarında gibi düşünenler de olabiliyor. Yani insan böyle boş bir şey olarak mı yaratıldı? Boş bir iş midir? Yani oyuncak mıdır? Oyun mudur? Mustafa Bey siz soruyu sorarken daha önce çeşitli vesilelerle anlattığımız bir hikayemsi bir şey var da o bazı şeyleri, bazı mesela böyle hikayeler, deyimler uzun uzun anlatmaktansa taktiğe aynı şekilde yerlerini oturttur veriyor. Bir kere ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki Adem Aleyhisselam bu güne kadar hatta Adem Aleyhisselam'dan önce Allah-u Teala'nın yarattığı şeylerden hiçbirisi boş, lüzumsuz, faydasız değil. Her biri bir maksat için yaratılmış. Hatta sadece insan değil, değil, her şey. Her şey. Taşı, toprağı va varıncaya kadar hepsini Allah-u Teala lüzumsuz olarak yaratmamıştır. Bir hadise anlatırlar da ben çocukken hatırlarım. Bilhassa işte Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında daha çok yoğunlaşırlar. Büyükbaş, sığır cins hayvanların, öküz cins hayvanların dışkılarını böyle şöyle küçük küçük siyah böcekler var. Mayıs böceği. Mayıs derler. böceği. Toplar. Ben de çocukken böyle bakardım falan. O hayvanın dışkısını yuvarlak bir yapar. Ne işin arayacaksa binde boyayacak. ya insan hatıra gelmiyor değil. Vatandaşın bir tanesi de bir gün böyle bakmış, bakmış. Ya Rabbi demiş, bunu ne demiş? Niye yarattın lüzumsuz bir şey demiş ya? Ne faydası var bunun? <laughs> bu olmasa da olurdu yani Hiç. gibi. Gel zaman, git zaman falan derken bu hastalanıyor. O doktor, bu doktor, o ilaç, bu ilaç falan hiçbirisi fayda vermiyor. Bir gün böyle birisiyle karşılaşmış, bakmış adam biraz bundaki bu rahatsızlığı görünce demiş ben bunun çaresini biliyorum. Nedir demiş? Mayıs feceğini bilir misin demiş. Bilirim demiş. Onu demiş yutacağım. Anlamadım demiş. Başka çaresi yok bunun. Adam yutmuş iyi olmuş. Aradan zaman geçiyor. Bir gemiye biniyor. Yolculuk yapıyor gemiyle. Fırtına patlamış. Gemi bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor. Herkes dua ediyor. Aman ya Rabbi, yetiş ya Resulallah, imdat ya Resulallah. Bu böyle sakin, sakin oturuyor. Demişler ya sen niye dua etmiyorsun? Vallahi demiş ben demiş Cenab-ı Hakk'ın işine bir defa karıştım bana bahis müceli yedirtirdi. Ben demiş onun işine karışmam. Ne yaptıysa bir hikmeti vardır, bir sebebi vardır. Ben onun işine karışmam. Böyle bir hadise anlattılar, böyle bir hikaye anlattılar. Hakikaten öyle. <laughs> Cenab-ı Hak hiçbir şey lüzumsuz, abes olarak yaratmamış. Hatta e, bu konuda İmam Rabbani Hazretleri bir talebesine hitaben buyuruyorlar ki dünya hayatı çok kısa, ahiretin azapları pek acı ve sonsuz akıl sahipleri hazırlıklı olması lazım. Dünyanın güzelliğine, tadına aldanmamalı. İnsanın şerefi ve kıymeti dünyalıkta ölçüseydi, dünyalığı çok olan kafirlerin herkesten daha kıymetli ve daha üstün olmaları lazım gelir idi. Dünyanın görünüşüne aldanmak akılsızlıktır, ahmaklıktır. Birkaç günlük zamanı büyük nimet bilerek allah Teala'nın beğendiği şeyleri yapmaya çalışmalıdır. Kıyamette azaptan kurtulmak için iki büyük temel vardır. Biri allah Teala'nın emirlerine kıymet vermek, saygı göstermek. İkincisi de allah Teala'nın kullarına, yarattıklarına şefkat, iyilik etmektir. Hatta bu kitaplarda tazimi bir emrillah ve şefakatiyle halkullah diye geçiyor. Hadis-i Şerif de ne, ne, demek o? Ee, biraz önce anlattığımız gibi allah Teala'nın emirlerine saygı göstermek, kıymet vermek. allah Teala'nın yarattıklarına da şefkat göstermek. Şefkatli ve merhametli olmak. Ee, bu bir emir yani. Bir emir. Müslümanlara. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri hep doğru söyleyeceğim. Peygamberimiz için kullanıyor bu tabiri. Aleyhissalatü Vesselam her ne söylediyse hepsi doğrudur. Şaka, eğlence, sayıklama sözler değildir. Tavşan gibi göz açık uyku nereye kadar sürecek? Bu uykunun sonu rezil ve rezil e, rüsva olmaktır. E, ve eli boş, mahrum kalmaktır. Müminin suresinin 115. ayetinde mealen Rabbimiz sizi abes olarak, oyuncak olarak mı yarattım sanıyorsunuz? Bize dönmeyecek misiniz zannediyorsunuz buyuruldu? İmkanınız var. İçiniz kaynıyor. Dünya nimetleri içindesiniz. Herkesi sözünüz geçebiliyor. Her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Fakat e, size acıdığım için bunlara aynı şekilde e, naklettik, söyledik. Dikkat edin. Allah Teala insanı, Allah Teala insanı hatta akıllı üç varlık yaratmıştır buyuruyor. E, melek, insan ve cin. İnsan ve cin de, de yaratmıştır. Melek de yok. Melekler erkek ve dişi değil. E, sadece erkek ve dişi olan bütün nebatat hayvanat öyle. Erkek ve dişi olarak yaratılmış. Ee, insan i̇nsan ve cindir ve bu ikisinde nefis var. İkisi de e, allah Teala'nın emirle muhataptır. allah Teala yarattığı e, mahlukatın içerisinde en çok kıymet verdiği insandır. Onun için kitaplarda eşrefül mahlukat tabiri geçiyor. Mahlukat yaratılmış. Eşrefül mahlukat mahlukların en şereflisi. He. Kıymetlisi. Şerefli mahluk. Şerefli mahluk. En kıymetlisi olarak yaratılmıştır. allah Teala e, yarattığı bu varlık, varlığı muhatap olarak almıştır. Emirler bildirmiş, yasaklar bildirmiş. Ve sizin de e, ifade ettiğiniz gibi Adem Aleyhisselam'dan itibaren de peygamber göndermiş. Bu dünyayı bir imtihan yeri olarak yarattım. Sizi boş ve lüzumsuz olarak yaratmadım. Ben sonsuz olarak iki yer yarattım. Cennet, cehennem. Cennete ve cehenneme giden yolda da buradan geçer. Tercihinizi siz burada kendiniz yaparsınız. Cennete gitmek istiyorsunuz, cehenneme mi? Cennete, cehenneme gitsen de sonsuz kalacaksın, cennete gitsen de sonsuz kalacaksın. Cennetin saadet yurdu, cehennemin de azap yurdu olduğunu bildiriyor. Açık net bütün peygamberler O peygamberlerin varislerini yaratmış, onlar da kitaplar yazmış ve bildirmiş. İmam Rabbani Hazretleri gibi, İbn Abdin Hazretleri gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi. Bu zatlar vasıtasıyla da hem bunlar kitap yazmışlar hem de bildirmişler. Yani siz lüzumsuz, abes bir varlık değilsiniz yaptıklarınızdan, söylediklerinizden baktıklarınızdan, işittiklerinizden dinlediklerinizden. Neyse hepsinden sorumlu olacaksınız. Ben bunun hesabını soracağım. Dünyada size çeşitli nimetler veririm. Azap da yaparım. Hastalık da gönderirim. Dert bela da gönderirim. Derdi ve bela anında sabredecek misin? Isyan edeceksin? Nimet zamanı azacak mısın? Küfür edecek misin? Yoksa şükredecek misin? Herkesin önünde makam mevki veririm. Bu makam ve mevkide çıldırır, delirir, insanları tepeden bakar, kibirlenir misin? Yoksa tevazu sahibi olup bunlar bana emanettir, onlara hizmet mi edersin? Hepimiz imtihandayız. Din büyükleri buyuruyorlar ki allah Teala kolunu her an imtihan eder. Yani biz abes, lüzumsuz işte yerden ot biter gibi. Yerden ot bitmesi bile ancak lüzumsuz değil. Hepsi belli bir sistemin içerisinde meydana gelmektedir. Hepsinin belli bir faydası vardır. Hepsinde ama istisnasız. Hani o konuya girerken anlattığımız hadisede olduğu gibi, Mayıs böceği hadisesinde olduğu gibi lüzumsuz hiçbir şey yok. Uf, bir böceğin bile. Tabii hepsinin aynı şekilde bir faydası mevcut mudur? Evet bir faydası mevcuttur. Ve bize örnek olarak mesela arıyı karıncayı, Nemit suresi var arıdan bahsediliyor. Arının yapmış olduğu aynı şekilde balı, karıncam, o çalışması. allah Teala örnek gösteriyor. Bu hayvanlarda akıl yok. Ahirette bunlar tamam diriltilip yok edileceklerdir. Ama sonsuz kalacak olan insan ve cin ve meleklerdir. Onun dışındakilerin hepsinde yok edecektir. Bu sebepten dolayı da din büyükleri feryat ederek Buyururlar ki, dünyadayken aklınızı başınıza alın. İmam Rabbani Hazretleri de öyle buyuruyor. Aklınızı başınıza alın. Yani burada sermaye yemeyin. E sizin zamanınızda var mıydı bilmiyorum. İlk okulda bir okuma kitabı vardı. Orada karıncayla cırcır e, cır böceği. cır cır böceğinin hikayesi anlatılıyordu. Hani kışın her tarafı kar kaplayınca cırcır cır böceği gelmiş karıncadan, sende yiyecek var mı? E demiş, yazın sen ne yapıyordun? E, bir saz çalıyordu. E, devam et sanıyor, tamam mı? <laughs> Sen dünyadayken Allah-u Teala'ya iman etmiyorsun. Onun emirlerini yapmıyorsun. Vaktinde yapmadıklarını kaza etmiyorsun. E, allah Teala mal mülk vermiş bunun zekatını vermiyorsun. Toprak ihsan etmiş bunun uçunu vermiyorsun. Hayvan ihsan etmiş bunun zekatını vermiyorsun. Onun sana dilinle her türlü şey söylüyorsun, hakaret ediyorsun, komşunla iyi geçinmemişsin, ana babana itaat etmemişsin, evladını doğru dürüst yetiştirmemişsin, kendini yetiştirmemişsin. E arkadaş tercihini sen cehenneme giden yolda yapmışsın. Ondan oraya gidip de beni buraya kim attı deme. Allah Teala, Allah Teala hepimizi belli bir zaman taymıştır. Bu dünyada yaptıklarımızın hesabı ahirette verilecektir. Onun için biz boş, lüzumsuz, abes olarak yaratılmış bir varlık değiliz. Şerefli bir varlığız. Bu şerefte Allah Teala'nın emirlerine ittiba etmek suretiyle kazanılır. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü Hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Güneş yükselince, yani işrak vaktinde, güzelce abdest alıp iki rekat namaz kılanın bütün günahları affolur. Soğukta, sıcakta, güzelce abdest almak günahlara kefaret olur. Güzelce abdest alıp, huşu içinde namaz kılmak küçük günahlara kefaret olur. Bu durum ömür boyu devam eder. Ümmi sabıkaya geçmiş ümmetlere her bir asırda bir nebi gönderilmiştir. Ümmitsiz olmak küfürdür. Ümmit var olalar. Ahkamı İslamiyeye mütabaat uymak ve pire muhabbet var ise hiç gam değildir. Allahü Teala Adem'i kendi suretinde yarattı. Ruhu Adem maksuttur. Veyahut Hak Sübhanehu Adem Aleyhisselam'ı kendi kemalatıyla bezedi ve sıfatıyla vasıfladı. Tam bir ayna kıldı. Bu benzerlik isim ve surettedir. Hakikatte değildir. Allahü Teala bu dini facir kimselerle de elbette kuvvetlendirir. Hadisi şerif. Allahü Teala ayrıca bir cennet yaratmıştır ki burada huriler ve köşkler yoktur. Burada Allahü Teala güler gibi tecelli eder, görünür. Hadisi şerifi zuhuratın alasıdır belalar, mihnetler en çok peygamberlere, sonra evliyaya, sonra bunlara benzeyenlere gelir. Hadisi i şerif. Allahü Teala yüksek himmet sahibi olanı sever. Hadisi i şeriftir. Yüksek himmetli olup en yüksek dereceye kavuşmaktan başka hiçbir şeyle kanaat etmeyeler. Daha yükselmeye talip olup, Yüksek makamlara çekileler. Enbiya ve Süleyman'ın salihlerin dünyada mihnet çekmelerinin sebebi. Cehennemden kurtulmak isteyen helal ve haramları iyi öğrenmeli, helal kazanıp haramdan kaçınmalıdır. İslamiyetin sahibinin yasak ettiği şeylerden sakınmalıdır. İslamiyetin hududunu aşmamalıdır. Gaflet uykusu ne zamana kadar sürecek? Kulaklardan pamuk ne vakt atılacak? Ecel gelince insanı uyandıracaklar, gözleri kulakları açacaklar. Fakat o zaman pişmanlık işe yaramayacak. Rezil olmaktan başka ele bir şey geçmeyecektir. Hepimize ölüm yaklaşıyor. Ahiretin çeşit çeşit azapları insanları bekliyor.'' İnsan öldüğü zaman kıyameti kopmuş demektir. Ölüm uyandırmadan ve iş işten geçmeden önce uyanalım. Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını öğrenip şu birkaç günlük ömrümüzü bunlara uygun geçirelim. Kendimizi ahiretin çeşitli azaplarından kurtaralım. Tahrim suresi 6. ayetinde mealen ey iman edenler kendinizi ve çoluk çocuğunuzu öyle bir ateşten koruyun ki onun tutuşturucusu insanlarla taşlardır buyuruldu. İmanı itikadı düzelttikten ve İslamiyete uygun ibadetleri yaptıktan sonra vaktleri kalbi temizlemek ile mamur etmek lazımdır. Kalbin temiz olmasından maksat ondan başkasının sevgisini kalpten çıkarmaktır kalbin hasta olması işte bu çeşitli bağlılıklardır. Bu bağlılıklar kesilip atılmadıkça hakiki iman nasip olmaz. İslamiyetin emirlerini ve yasaklarını yerine getirmek kolay ve rahat olmaz. Bid'at itikadı. Bid'at itikadı yanlış, sapık inanmaktır. İmanın bozuk ve sapık olmasıdır. Müslümanların çoğu bu kötü hastalığa yakalanmışlardır. His organlarıyla anlaşılamayan, hesapla ulaşılamayan şeylerde akıl yürütmek ve aklın yanıldığı şeylere inanmak insanı bu hastalığa sürükler. Her Müslümanın itikatta mezhebin iki imamından birine yani Maturidi veya Eş'ari mezhebine tabi olması lazımdır. Bu iki imamdan birini taklit etmek, insanı bu hastalıktan kurtarır. Çünkü ehli sünnet alimleri rahimehumullahü teala aklın ermediği bilgilerde yalnız Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uymuşlar. Akıllarını yalnız bu ikisinin manalarını arayıp bulmakta ve anlamakta kullanmışlardır. Bu manaları eshab-ı kiram'dan onlar da Resulullah'tan öğrenmişler ve öğrendiklerini kitaplarına yazmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiş olan bir şeye inanmayan veya şüphe eden kafir, Allah'ın düşmanı olur. Açık olarak bildirilmemiş, şüpheli olan emirlere yanlış mana vermek bid'at olur. Kur'an'dan, hadis'ten yanlış mana çıkarana bid'at sahibi denir kendi anladıklarına, düşüncelerine Kur'an, hadis diyene zındık denir. Bu yanlış anladığına inanan bidat sahibi olur. Böyle şey olmaz, aklım kabul etmez derse kafir olur. Bir harama mübah diyen kimse bir ayete veya hadis-i şerife dayanarak söylüyorsa kafir olmaz. Bidat sahibi olur. Ebu Bekir ile Ömer'in hilafete seçilmeleri haklı değildi demek bid'attır. Hilafete hakları yok idi demek küfürdür.